Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Saat şu an 9'a geliyor arkadaşlar. Sıcaklık çökmeden, daha doğrusu hava zaten sıcak değildi. Benim keyfim gitmeden, motivasyonum <laughs> gitmeden hemen ne yapıyorum? Çamaşırlarımı hallediyorum. Burada bakın katladım. Ütülenmeyecek, memesi gerekenler. Şuradaki birkaç tane şallarım var. Onları ütüleyeceğim. Ondan sonra burada çamaşırım var. Ütülenecekler. Kurutmadan hemen çıkarınca, katlayınca çok kırışmıyorlar. Şu şal şurada birkaç tane var. Onlar ütülenecek. Bir de bir sepet kurutmada var. Onun yarım saati var. Onu bekliyorum. Onu da çıkarayım. Ondan sonra ütümü de yapacağım. Bütün çamaşırları kaldıracağım. Kaldırmak istiyorum. Bugün çamaşırlardan kurtulmam lazım. Ondan sonra evimin işini yapacağım. Önce çamaşırlar. O çamaşırlar kalktıktan sonra benim bütün işim bitmiş gibi geliyor bana. Böyle sadece şöyle biraz evi toparladım arkadaşlar. Bakın hala ondan sonra da şunları yapıp paketleyip geri yollamam lazım. Bu da burada duruyor kaç gündür. Şurada bir sepetim var. Bunlar kalkacak. Gitmeden sabah kızlar bırakmadan hemen makinemi de boşalttım. Burayı da hallettim. Akşama ne yemek yapılacak onu henüz bilmiyorum. Onu da düşünmekteyim. Canlar, bizde durumlar böyle. Şu makine de bitsin hemen, ondan sonra ütüm yapacağım. Ondan sonra bugünlük böyle. Bakalım saat 9. Bugün hava daha iyi gibi ya sanki ama bilemedim. Şu an daha sabah serinliği var. İnşallah açılır da biraz bugün parka çıkarız. Çocuklar da evde durmaktan sıkılıyorlar. Parkta otururuz.
Ütü bitti. Çok şükür. Elhamdülillah vallahi büyük bir eziyet gibi geliyor. Evet, ütüm azdı ama <laughs> o bana gerçekten çokmuş gibi yani. Sonunda hallettim, katladım. Şimdi bunları da hepsini güzelce dolaba da kaldıracağım. Çamaşırlardan kurtulmuş oluyorum. Çok şükür. Sadece bir az bir şey beyazlarım var yıkanacak. Onları da halledersem tamamdır. Şimdi dolapları yerleştirmeden önce kısa bir mola veriyorum. Biraz terledim. Camları da açtım ama yine de ütünün buharı insanı terletiyor. Tamamdır. Şuraları da toplayayım. Ondan sonra bitiyorum. Yemek ne yapacağım onu düşünmem lazım. Bir dolabı sonra kontrol edeyim neler var neler yok. Ona göre hazırlığımı yapayım. Hadi önce bir enerjimi içeyim. Ondan sonra şunları hemen yerleştireyim. 40 yılın başında sabahları televizyonu açtım Müge'yi. Açmaz <laughs> olaydım. İnsan psikolojisi bozuluyor gerçekten arkadaşlar ya. Böyle bunu her gün izleyenler var. Vallahi iyi izliyorlar. Tabii ki yani güzel bir şey Müge Anlı'nın yaptığı ama yani konular falan çok böyle acayip değişik. Her neyse. Bak şurada bir tane şalım var. O daha kurumadı. Onun orada kurumasını bekliyorum. Bütün çamaşırlarımı hallettim. Hepsini dolaba kaldırdım. Çamaşırdan kurtuldum. Sadece bir beyazları attım. Onlar azdı zaten. Onlar da yıkanıyor. Ben de dolaptan dondurucuna şöyle bir tavuk budu varmış. 3 tane. Bundan çıkardım. Akşama bundan yapacağım. Kızlar da seviyor. Daha doğrusu kızlar palaçinken istedi akşam. Canlar çok palaçinken istemiş. Palaçinken yapacağım. Pilav yaparım. Biraz dünden kuru fasulyem var. Bir de tavuk fırına süreceğim. Poşette yaparım bunu da. Şimdi suya koyayım bunu. Erisin, ondan sonra marine edip dolaba kaldıracağım. Sonra sadece fırına atması kalsın. Evet.
Damla işlerini halletti. Bugün temizlik yapmadım arkadaşlar. Yapmayacağım da. Dün zaten yapmıştım. Bugün böyle çamaşırlarla uğraştım dedim. Onları da hallettim. Zaten saat 11'e geliyor. Saat 11'i 12'ye geçtikten sonra bana akşam olmuş gibi geliyor. Yani gün bitmiş gibi geliyor. O yüzden bu saatten sonra bir şey yapmayacağım ama evim de zaten temiz. Artık yarın tekrar bir normal günlük temizliğimi yaparım. Hadi. Ben şimdi şunu bir suya koyayım. Şu bulaşıklarımı da makineye yerleştireyim. Ondan sonra biraz şöyle dinleneyim. Dizimi açtım arkadaşlar. Saat 1'e geliyor. Bir şey yemedim. Hafiften açlık hissettim. Şöyle beyaz Frischkäse ve siyah dilim ekmeğime sürdüm. Şimdi bunu yiyeceğim. Dizimi de izleyeyim, bitiremedim daha. Ondan sonra mutfağa geçip tavuklarımı soslayayım, marine edeyim. Poşete alayım, onlar beklesinler. Hadi bakalım. Hemen bir aşağı indim arkadaşlar markete. Patatesim <laughs> bitmiş. Patates almaya indim. Tabii ki hep patatesi alıp gelmedim. Bakın kirazlar gelmiş. Kesin tadı yoktur eminim. Ama canım çekti. Kızlar da çok seviyor. Şöyle bir tane aldım. 500 gram. 4.99'du fiyatı. Bir tane kiraz aldım. Sonra 4 tane ekmek aldım. Okul çıkışı kızların eline 2 tane ekmek aldım. Sonra patates aldım. Ve bir de evde aslında hiçbir şey yok biliyor musunuz? Alışveriş çıkılması lazım da. Bir de şöyle çeyrek karpuz aldım. Bunu dolaba koyayım, güzelce soğusun akşama kadar. Ve güzel çantam. Şimdi hemen yemek yapımına geçiyorum arkadaşlar. Pişirmeyeceğim. Sadece ön hazırlığını yapacağım. Soslayayım, marine edeyim. O güzelce marinesinde olsun. Dinlensin. Pilavımı, pirincimi falan da yıkayayım. Onlar da hazır dursun. Onlar yapacağım. Elim çaldı, telefonum durdu. Evet, ne diyordum? Onları yapacağım. Şimdi şunları bir yerleştireyim. Patateslerimi neyimi koyayım. Şu pişireceğim kadarını çıkarayım. Yerleştireyim. 1, 2, 3 patates. 3 tane yeter. Fazla gelmesin. Yetsin tam. Tamam. Bunları yerleştireyim. Hemen geliyorum. Yemek yapımına geçiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle sizi de yanıma alıyorum. Ve yemeğimizi yapıyoruz. Bir tepsimi aldım. Şurada şöyle yıkanmış butlarım var. Bunları da şöyle şeyimi alayım. Şurasında. 3 tane budum vardı. Bu da yeter zaten.
Şurada bakın sosumu hazırladım. Sosumun içinde bakın hemen sayıyorum nelerim var. Bir diş sarımsak, biber salçası, domates salçası, tavuk baharatı, karabiber, toz biber, tuz, sıvı yağ, bal ve biraz da su ekledim. Sos güzelce sulansın biraz diye. Hatta belki biraz daha ekleyebilirim. Daha sulu olsun diye. Şimdi bunları güzelce karıştırdım. Tavuklarımı ekleyeceğim. Patateslerimi de yıkadım. Bunları da şimdi güzelce doğrayacağım. Şöyle şurada hemen yapayım karşınızda. Şöyle uzun uzun keseceğim bunları. Çok da kalın olmasın neyse şöyle yapayım. Şu şekilde. Tavukları önceden atacağım. O biraz pişsin. Ondan sonra patatesleri ekleyeceğim. Aynı anda pişmez diye. Poşette de yapabilirdim. Poşette yapınca kıvamı aynı oluyor da bu sefer sade yapayım dedim. Tamam. Şunu da yaptık mı? Bayağı da çıktı. Kızlar palaçinken istedi akşama da. Yemek de bayağı var. Belki yapmam onu. Sorayım da bir. Belki illa isterler. Tamamdır. Bunlar da hazır. Şöyle patateslerim de hazır. Şimdi hemen soslamamı yapıyorum. Ondan sonra yine açıyorum tekrar size. Hepsini karıştırdım patateslerim beraber. Şimdi ön <laughs> arkalı atmayayım dedim. Bakın tavuk butlarıma da çizik attım, arkalı önlü sosladım. Fırına atınca da 200 derecede pişireceğim. Ama üzerine ıslanmış fırın kağıdı sereceğim. Güzelce sulanıp pişsin. Ondan sonra fırın kağıdını çıkarıp üzerinin kızarmasını bekleyeceğim. Bu hazır. Şuraları bir toparlayayım hemen. Bulaşığımı kaldırayım. Pirincimi de yıkayayım. Hazır olsun. Parka gideriz büyük ihtimal. Geldiğimde de hemen pilavımı ve yemeğimi fırına atar. Pişiririm. Bu güzelce marine olsun. Üzerini kapatayım. Dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Hemen buraları da toparlayalım. Damla marketine geldim arkadaşlar. <laughs> Pirincimi almaya geldim. Pirincim son paketini açtım. Onu da koydum. Az kalmış. Bizim evde pirinç şey gibi bitiyor resmen. Bulgurum dondurucuda var. Üzerine eklemem lazım. Şöyle 200 gram pirincimi ölçtüm. Ve mutfağa geçiyorum tekrar. Benim en bir sevdiğim ve benim en kurtarıcım bölümüm.
Canlar bakın size bir şey göstereceğim. Geçen ayakkabılar temizlemiştim ya ben. Bu tozu kullanmıştım Pink'in. Action'dan aldım ben bunları. Bir de bunun renklisi olanı var. Ben bunu aldığımda çok yani çok iyi değildir diye fazla kullanmamıştım. Bakın hatta daha biraz böyle var. Şu beyazı son zaman çok kullanmaya başladım. Ayakkabılarda da gösterdim. Çok güzel temizledi. Çok güzel yaptı. Şimdi bir de bugün beyazlara attım. Onlar yıkandı. Bak size sonucu göstereceğim. Başka hiçbir şey kullanmadım. Ön spreyi de sıkmadım. Bakın buharlı mop kullananlar bilir kesinlikle bu bezin nasıl simsiyah olduğunu. Hiçbir şey kullanmadım kızlar. Bakın tertemiz olmuş. Şöyle biraz tutayım size. Hiçbir şey siyahlık kalmamış. Normalde diğer Tursil'de şey oluyordu. Biraz böyle hafiften şeylik kalıyordu ama bunda hiç kalmamış. Ben çok memnun kaldım bundan. Bunun fiyatı da 5.95 mi neydi fiyatı? Ama gerçekten güzel gidiyor. İçinde şöyle bakın, benden size güzel bir tavsiye. Şöyle bir kaşığı var. Az olduğunda şöyle bir şey kaşık atıyorum. Fazla olduğunda iki tane atıyorum. O geçen ayakkabılar yaptım ya, o yani efsane, çok güzel temizledi. Bundan sonra bunu alırım. Renklerde tabii ki bir şey diyemeyeceğim. Tabii ki onu da temizliyordur muhakkak. Ama beyazlarda tam bir sonuç gördüğüm için size böyle bir tavsiye bulunmakta istedim. Kesinlikle denemelisiniz. Benden size büyük bir tavsiye. Deneyin. Denettirin. Bakın tertemiz oldu. Kızları aldım okuldan. Çantalarını bırakmaya geldik. Roşo'ya istediler. Onlar çıkacaklarmış parka. Onu giyiniyorlar, hazırlanıyorlar. Ben de şöyle yanımıza biraz ıvır zıvır aldım. Su koydum. Ekmeğini yemedi bak. Yemeklerimi hazırladım arkadaşlar. Pilavım falan kaldı tabii ki. Yüksel'e dedim o geldiğinde pilav yapar mı bilmiyorum da. Şunu şeye atsın, fırına atsın diye söyledim. Ona tarif ederim. Bir de söyleyeyim <laughs> bakalım pilavı da yaparsa o da halletsin, geldiğimiz yemeğimiz hazır olsun. Bilmiyorum, belki yapabilir, şeyine, keyfine bağlı. Hadi bakalım biz parka çıkıyoruz. Biraz hava güzel değerlendirelim. Birkaç gündür hava soğuktu, yağmurluydu. Hadi gidelim biz parka. Bay bay. Parktan eve geldik arkadaşlar. Bakın. Size yemin edebilirim ama ispatlayamam. <laughs> Yemekleri kocam yaptı. Bakın devamını söyledim ben. Tarif ettim, o da yapmış. Tavukları fırına atmış ve hatta bakın pilavı yapmaz diyordum. Hatta yapmam da dedi ama tabii ki bana kıyamamış ve onu da yapmış. Pilavı da yapmış bakın. Az kalmış bitmek üzere. Ben kapatacağım şimdi. Devamını da hazırlayacağım. Karpuz falan da kesmiş sağ olsun. Şöyle hazır yemeğe gelmek nasıl güzel oluyor değil mi? Her gün biz de böyle hazır yemek yesek çok güzel olacak. Neyse bugün kocamın ellerinden yiyoruz yemeklerimizi. Afiyet olsun bize. Pilavı da birazdan kapatayım altını. Devamını şimdi bana teslim etti. Ben yapacağım. Bakın kiraz almıştım ya, kızlar yemeye başladılar hemen. Çok lezzetli değil ama yani gideri var.
Evet. Şimdi şunu da birazdan açayım ben. Bakayım pişmiş mi? Benden güzel yapmış pilavı. Bakın. Ellerine sağlık Yüksel. Bundan sonra sen yap yemekleri. He mi? Olur mu? Bak böyle kocalarınızı gaza getirin arkadaşlar. Sonra böyle gaza geliyorlar, her şeyi <laughs> yapıyorlar. Yok yok, sağ olsun. Vallahi güzel olmuş. Taş da olsa yeriz değil mi? Hazır yemek sonuçta. Hadi o zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bravo. İyi fikir olmuş o.
Şey.